Merhaba yavrular. Ee, sıcaklıkla ilgili üçüncü video olmuş oldu bu. Ee, üç videoda bitireceğim demiştim ama bir tane daha video çekeceğim bundan sonra. Sırf böyle su buz karışımları olsun diye. Onlar biliyorsunuz genelde pek sevilen e, soru tipleri değil. Sadece su ve buz sorularından oluşan bir video daha çekeceğim. Şimdi başlıyoruz. Isıl denge nedir? Aslında bir önceki videolarda birinci ve ikinci derste birazcık e, ucundan köşesinden dokunmuş olabiliriz buna. Ne demiştik? Orada bir tane cümle söyledim size. Çok önemli bir cümleydi. Bu altını çizmiştik. Şimdi bir kere daha yazmışım. Bir kere daha altını çizmek lazım. Çünkü gerçekten önemli. İki maddenin ısı alışverişi yapması için tek bir şart var. Neydi çocuklar? Sıcaklıkların farklı olması. Bunu asla unutmuyoruz. İki maddenin ısı alışverişi yapması için gerekli tek şart sıcaklıkların farklı olmasıdır. Sıcaklıkları farklı olan iki maddeyi bir araya getirdiğinizde ısı alışverişinde bulunurlar. Ne zamana kadar? Sıcaklıklar eşitleninceye kadar bu ısı alışverişi devam eder. Sıcaklıklar eşitlendi. Eşitlenen bu sıcaklığa ne diyoruz? Tabii ki denge sıcaklığı diyoruz. Gelinen durumda artık ısıl denge diyoruz. İki madde ısı alışverişinde bulundular. İşte hal değiştirmeleri gerekiyorsa değiştirdiler. Değiştirmiyorlarsa değiştirmediler ama ısı alışverişi bitti. Neden? Denge sıcaklığına ulaştılar. Ulaşılan bu denge sıcaklığı durumuna da ne diyoruz biz? Isıl denge diyoruz. Soruda eğer iki cismin ısıl dengede olduğunu söylüyorsa sıcaklıkların aynı olduğunu bileceğiz. Nokta. Geçelim buraya. Şimdi iki tane madde üzerinden bu ısı alışverişini bir konuşalım. T, K ve L diye iki cisim olsun. İşte K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından büyük olsun. Bunlar sıcaklıklar, bunlar kütleleri, bunlar da ısıları. Şimdi sıcaklığı büyük olan madde sıcaklığı küçük olan maddeye ısı verecek. Bunu birinci videoda konuştuk. Isı akışının yönü sıcak maddeden soğuk maddeye doğrudur. Şimdi K ne kadar ısı verdi? Q kadar ısı verdi. L ne kadar ısı aldı? Q kadar ısı aldı. O halde şunu söyleyebilirim. K'nın verdiği ısı, verilen ısı, her durumda iki tane madde ısı alışverişini yaptığında ısıl dengeye ulaştığında mutlaka ne olacak çocuklar? Alınan ısıya eşit olacak. Bunu unutmayacağız. Verilen ısı alınan ısıya eşittir. Şimdi ne zamana kadar ısı alışverişi devam edecek dedik çocuklar? Isıl dengeye ulaşıncaya kadar, yani sıcaklıklar eşitleninceye kadar. Burada K ve L, K'nın sıcaklığı L'nin sıcaklığından büyük. K L'ye ısı veriyor, verdi, verdi. L'nin sıcaklığı artıyor, K'nın sıcaklığı azalıyor. Ne zamana kadar bu ısı alışverişi devam ediyor? Sıcaklıklar eşitleninceye kadar. Denge sıcaklığında muhakkak şunu unutmayacaksınız. K L'ye ısı verdi, sıcaklığı azaldı. L ısı aldı, sıcaklığı arttı ve denge sıcaklığı ikisinin arasında bir değerdedir. Buluştukları sıcaklık ikisinin sıcaklığının arasında bir değerdedir. <clears throat> Tabii hal değiştirme durumları varsa olay değişiyor, onu ayrı konuşacağız. Şimdi verilen ısı için K yazıyorum. Bak, K'nın kütlesi, K'nın öz ısısı, sıcaklık değişimi delta T yerine ne diyeceğim burada? Bakın delta T, şuraya bir formül orijinal halini yazabilir miyim?
Hop, yazamadım. Kalemim düştü. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T. Delta T değişim demekti. Ne diyeceğiz burada? Büyükten küçüğü çıkarıyorum. Artı sonuç çıksın istiyorum. Eksi istemiyorum. K eksi denge sıcaklığı diyorum. Diğer tarafa gelin. L'nin kütlesi, L'nin ısısı bu sefer denge sıcaklığı L'nin sıcaklığından büyüktür diyorum. İşte iki tane madde ısı alışverişinde bulunursa bunu yapıyoruz. Unutmamamız gereken e, nokta ne burada? Denge sıcaklığı iki sıcaklığın arasındadır diyoruz. Şimdi şu denklemi unutmayın. Bunu arka tarafa tekrar yazacağım. Neden yazacağım? Şimdi iki madde için ne demiştik biraz önce, bir yazayım onu. K için konuşuyorum. M K çarpı C K çarpı ne yazdık oraya? T K eksi T denge yazdık. M L çarpı C L çarpı T denge eksi T L yazdık. Bunu yazdık. Tamam. Şimdi ısı sığaları eşitse M C L bu ne? Isı sığası demek. Unutmayalım. Isı sığası demek bu. Bunu konuştuk. Şimdi bunlar eşitse birbirini sadeleştir. Al. İkisi beraber, bu ikisine eşitse bunlar gitti. Ne kaldı burada? T K eksi denge sıcaklığı, T denge eksi T L dedik. Buradan T dengeyi bu tarafa atıyorum. İki tane T denge oldu. Burada da T K artı T L oldu. T dengeyi çekersek ne gelir çocuklar? Bölü iki gelir. Bundan sonra unutmayacağız. Eğer iki madde karıştırıldığında, işte iki sıvı karıştırıldığında ya da iki tane madde birbirine dokunup ısı alışverişi yapıldığında eğer ısı sığaları eşitse denge sıcaklığı ikisinin sıcaklığının yarısı kadardır. Aritmetik ortasıdır. Peki şimdi bir şey konuşalım. Bir tane T K burada, T L burada. Eğer bunların ısı sığaları eşitse nedir denge sıcaklığı? Tam ortadadır. Tam ortada. Bunu konuştuk. Şimdi söyledik. Isı sığaları eşitse aritmetik ortasıdır. Peki ısı sığaları eşit değilse ne olacak? Çocuklar hangisinin kütlesi büyükse denge sıcaklığı orada olur. Mesela K'nın ısı sığası L'ninkinden büyükse, ne yaptım burada, bir saçmaladım. Denge sıcaklığı bu arada olur. Yani K'ya daha yakın olur. Ortada değil, K'ya daha yakın. Yok eğer L'nin ısı sığası K'nınkinden büyükse o zaman denge sıcaklığı ortada değil L'ye daha yakın olur. Bu da bize yorum sorularında lazım olacak, unutmuyoruz. Tamam mı? Diyorum ve geçiyorum. Şimdi biraz soru çözelim. Ne diyormuş bakalım. Diyor ki işte otuz gram on santigrat derece su ile on gram elli santigrat derece su karıştırılıyor. Şimdi şunu unutmayalım. Ne yapacak? elli santigrat derece olan on santigrat derece olana ısı verecek. Denge sıcaklığı arada bir yerde olmuş olacak. O halde Q alınan eşittir Q verilen diye yazıyorum buraya. Bu bizim temel denklemimiz. Isı alanı yazıyorum. Kütlesi otuz. M C delta T yazıyorum yavrular. Unutmayın ha. Bunu yazıyorum. Şimdi otuz kütlesi. Bu ikisi de su. Suyun C'si bir yazıyorum. Şimdi denge sıcaklığı ondan daha büyük olduğu için buraya T denge eksi on yazıyorum. Eşittir. Buraya geçelim. Kütlesi on. Suyun C'si bir. Bu sefer denge sıcaklığı elliden daha küçük. Ne diyeceğim buraya? elli eksi T denge diyorum. Hemen sadeleştirme yapalım. Şuradaki sıfırlardan kurtulalım. Şu üçü de dağılma özelliği yapıyorum. üç tane T denge eksi otuz eşittir. elli eksi T denge diyorum. T dengeyi bu tarafa atıyorum. dört tane T denge olur. otuz da bu tarafa atıyorum. seksen olur. T denge buradan ne gelmiş oldu? yirmi santigrat derece gelmiş oldu. Biraz önce söylediğim konuyu hemen bir konuşalım. Bakın on ile elli eğer bunlar eşit ısı sahasında olmuş olsalardı denge sıcaklığı otuz olacaktı. Ortada olacaktı. Ama bakın bunun kütlesi büyük. Ne oldu o zaman? ona daha yakın oldu. Bu arada oldu. yirmi santigrat derece çünkü. Tamam mı? Yorum sorularında bunu kullanacağız. Unutmayalım diyorum ve geçiyorum. Bakalım burada ne diyor? Sıcaklığı yirmi santigrat derece olan ee, aynı maddeden yapılmış diyor. Biraz uzun geldi, okumaya üşendim de üşenmemek lazım. iki M kütleli X cismi ile aynı maddeden yapılmış demek ne demek çocuklar? Ayırt edici olan özelliği aynı demek. Ayırt edici olan özellik biz ne öğrendik bu konuda? Öz ısıyı öğrendik. Bunların öz ısıları demek ki aynı. T santigratı şöyle yazmak istiyorum. X'in özelliklerini buraya yazalım. Y'ninkileri de buraya yazalım. Bir kere aynı madde olduğu için C'ler aynı. Bunu hemen yazdım. X'in sıcaklığı yirmi santigrat derece. Onu da yazdım. Kütlesi iki M'ymiş. Y'ye gelin. T santigrat dereceymiş. Kütlesi de M'miş. Şimdi bunları yan yana getiriyorsunuz ve denge sıcaklığı kırk beş oluyor. kırk beş nerede? Aralarında olacak. Ne dedik? Denge sıcaklığı iki sıcaklığın arasında olacak. Demek ki bizim buradaki T'miz kırk beşten daha büyük. Denge sıcaklığı bu. Tamam. Şimdi Q alınan eşittir Q verilenimizi bir yazalım. Şimdi ısıyı alan bu. Isı bu tarafa doğru geliyor. Çünkü bunun daha sıcak olduğuna karar verdik. kırk beş ortada olduğuna göre T'nin kırk beşten daha büyük olması lazım dedik. Şimdi yazıyorum. X'in kütlesi iki M. Aynı maddeden yapıldığı için C'sini bu yazıyorum. Bakın denge sıcaklığı daha büyük olduğu için buraya kırk beş eksi yirmi eşittir. Y'ye gel. M çarpı C çarpı bu sefer ne diyorum? T eksi kırk beş diyoruz. Hemen yine burada bir sadeleştirme işine giriyorum. M'leri kendi arasında sadeleştiriyorum. C'leri kendi arasında sadeleştiriyorum. ikiyi de dağılma özelliği. Ya dağılma yapmayalım. Ya şunu çıkaralım. iki çarpı yirmi beş olur burası. Eşittir. T eksi kırk beş diyorum. elli eşittir. T eksi kırk beş ise T eşittir kaç olur? doksan beş santigrat derece olur. Evet.
Bunu da geçiyoruz. Geldik musluk sorularına. Bu da en sevdiğiniz değil mi? Bayılıyorsunuz bunlara. Şimdi yine şükredin. Eskiden bu musluk soruları bizi bayağı e, yoruyordu. Debileri eşit olmayan musluklar veriyordu. E, bayağı kompleks sorular geliyordu ama artık neredeyse sıfıra yaklaştı. Yani çok az soru tipi var. Hemen bakalım. K ve L musluklarının debileri eşittir. Debi ne demekti çocuklar? Onu da bir hatırlayalım. Debi şu demek. Bu muslukların akış hızları aynı. Yani birim zamanda akıttıkları su miktarları eşit. Bir saniyede işte bu yarım litre akıtıyorsa salladım. Bu da yarım litre akıtıyor demektir. Aynı zamanda aynı miktarda su akıtıyorlar. Akış hızları eşit. Ve verilen sıcaklıklarda sular akıtmaktadırlar. Şimdi K musluğu tek başına açılıp kabın yarısını dolduruyoruz. Şu kabı şöyle bir yarısını bölelim. Tamam, böyle olsun bu kap. Şimdi bu yarısını tek başına K dolduruyor. Burayı komple K dolduruyor. Tamam mı? Sonra kabın kalan kısmında K ve L beraber dolduruyormuş. Şimdi şurayı da ortadan ikiye bölüyorum. Neden? İkisi aynı miktarda su akıtıyor ya, debiler eşit de hani. Bu tarafı K doldursun diyorum, bu tarafı L doldursun. E kabın yarısı, şunun kütlesi M olursa, bunun kütlesi de M olursa alt tarafı komple, burayı da eşit iki parçaya bölelim. Çünkü burası bir yarım, burası bir yarım. Burayı komple K doldurdu. Bunların kütlelerine de M diyorum. Şimdi hepsi su akıtıyor. C'leri aynı zaten. Şimdi bakın. Yine denge sıcaklığı ne olacak çocuklar? seksen ile otuzun arasında bir yerde olacak. Hemen Q verilen eşittir Q alınan diyorum. Şimdi K'yı yazıyorum. Bakın K'da son durumda toplam üç M kütle olacak. Birinci yolla yapıyorum uzun. üç M çarpı su olduğu için bir diyorum. seksen eksi T denge eşittir. L'den M kütle var. bir çarpı T denge eksi otuz diyorum. Hemen buradan sadeleştirme yapıyorum. M'leri sadeleştirdim. üçü de ne yapıyorum? Dağıtıyorum. iki yüz kırk eksi üç tane T denge eşittir. T denge eksi otuz diyorum. Bunu bu tarafa atıyorum. dört tane T denge olur. Bunu bu tarafa atıyorum. Kaç olur? iki yüz yetmiş mi? Nasıl? Bir yerde işlem hatası yapmadıysam bu nasıl olabilir? Ben bu rakamları o kadar düşündüm güzel çıksın diye düşünememiş miyim? İğrenç. Neyse. T denge eşittir. Ne gelir? iki yüz yetmiş bölü dört santigrat derece kalsın. Şimdi şuraya bakalım. Bu ikinci yol. Bu bitti. Şimdi ikinci yolla konuşuyorum. Bakın şunların ikisinin ısı sahaları aynı. Yani buradaki seksen ile buradaki otuzun e, denge sıcaklığını bulursanız T bir diyelim ona. Bak bu ikisinin denge sıcaklığını bulursanız seksen artı otuz bölü iki yaparsın. Ne gelir buradan? yüz on bölü ikiden elli beş santigrat derece gelir. Tamam. Şimdi bu üst taraf komple elli beş santigrat derece iki M kütle var. E, alt tarafta da iki M kütleli sıvı var. Bu o zaman bu üst tarafla alt tarafta şu anda ısı sahaları eşit bir karışım olmuş oldu. Ama üst taraf elli beş, alt taraf seksen. Bunu unutmayacağız. Yani elli beş artı seksen bölü iki diyorum. Ee, oradan da artık güzel bir şey çıkamadı. yüz otuz beş bölü iki santigrat derece olmuş olsun. Bunu da sadeleştirirseniz bu da aynısı gelir. Ha, farklı sonuç buldum sanmayın. Heh. Tamam mı? Evet. Bu da böyle bir soru. İki yöntemle yaptım. Birincisi böyle yapabilirsiniz. İkincisi dersiniz ki hocam üst taraf kendi içinde eşit. Topla ikiye böl. Sonra bu üstle alt birbirine eşit. Topla ikiye böl şeklinde yapabilirsiniz. Evet. Bu da son soru. Bir yorum sorusu yaptım yine buraya. Bakalım. Kütleleri sırasıyla M ve iki M. Bir altlarına yazalım onu. Ee, aynı maddeden yapılmış. Aynı maddeden yapılmışsa biraz önce söyledik. Öz ısıları aynı demektir. Aynı odaya bırakılıp yeterince beklenirse hangileri doğru olur? Şimdi odaya bıraktık. İşte odanın sıcaklığı artık kaçtı başlangıçta? yirmi derece olsun. Bunları koyduk. Odanın sıcaklığı başlangıçta T bir sallıyorum. yirmi santigrat derece olsun. Bunları da koyduk. Odanın sıcaklığı oldu yirmi bir santigrat derece diyelim. Kocaman odaya bunlar bir santigrat derece sıcaklığını artırmış olsun. Yani denge sıcaklığı ne oldu? yirmi bir santigrat derece oldu. Bakalım. Çünkü yeterince bekledik artık. Dengeye ulaştı. Başlangıçta, şimdi bakın bunu ilk ders videosunda dinle, anlattım size. Bu çok önemli. Lütfen birinci videoya dönün ve bunu dinleyin eğer anlayamadıysanız. Başlangıçta L'nin ısısı M'ninkinden büyüktür. Bu tabir olarak zaten yanlış. Isı bu şekilde kıyaslanamaz dedik. Bunun doğru olma ihtimali yok. Attık. Son durumda K ve L'nin sıcaklıkları eşittir. Aynı ortamda yeteri kadar beklediysek komple odadaki her şey ısıl dengededir ve son sıcaklıkları eşit olmak zorundadır. K ve L'nin iç enerjileri azalmıştır. Şimdi çocuklar burada seksen santigrat derece bir oda olamayacağına göre e, bunların ikisinin sıcaklığı azalmış oldu. Ne oldu? Sıcaklık azalıyorsa yani odaya ısı vermiş oldular. Isı kaybetmek demek, ısı vermek demek iç enerjiyi azaltacaktı. Bunu da birinci videoda anlatmıştım. Lütfen onu bir daha dinleyelim. O halde bu da ne olmuş oldu? Doğru olmuş oldu. E, faydalı bir ders olduğunu düşünüyorum. Alta yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın yavrular. Hoşça kalın.